Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte STMAX ZWD 406lL elektrikli bisiklet modelini inceleyeceğiz. Öncelikle bu modeli zaten herkes görmüştür, sağında solunda veya kullanmıştır. Bu modeller 2010 ile 2012 yılları arasında Türkiye'ye gelmeye başladılar. STMAX ZWD 406L modeli. Şöyle göstereyim. Bilindik bir model. Öncelikle ben neden bunu incelemesini çekiyorum? Zaten birçok inceleme var fakat ben kendim de zamanında ilk çıktığı zamanlarda elektrikli bisiklet almıştım. Ve kendim de kullandım. Belli bir süre sonra aynı sorunları yaşamıştım. Bu motorda da o sorunlar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Genel bir inceleme ve genel bir video çekmek istedim elektrikli bisikletler ve bu model hakkında. Biraz doğaçlama bir video olacak. O yüzden konudan konuya atlarsam kusura bakmayın. Öncelikle bunlar STMAX ZWD 406L modeli, 4 tane aküsü var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi paspasın altındadır. Şöyle. Bunlarda en önemli olan şey aküsü. Yani bu arabanın motoru nasılsa bunların aküsü de böyledir. Yani bütün olay bunların aküsünde bitiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu 250 wattlık, yani 4 tane akü var. 12 volt. Her biri 12 volt 20 amper, 12 volt 20 amper, 12 volt 20 amper, 12 volt 20 amper. Buraya ben kendim ek olarak güvenlik olarak sigorta taktım. Bunlar 250 watt. 250 watt olanlar yaklaşık olarak 30-35 km hız yapıyor. Menzil olarak da 40 km. Yani hız olarak da işte 30-35 kilometre olarak da 30-35 km arasında yol yapıyorlar. İki kişi için pek uygun değil. Tek kişi için biraz daha uygun. İki kişi götürüyor mu götürüyor fakat çok zorlanıyor. Şimdi bu motorlarda yeni satılan elektrikli bisikletlere göre bunlar çok daha rahat iki kişi binebiliyor. Yeni satılan elektrikli bisikletler var. Şu anda çok daha pahalı ve iki kişi falan binemiyor. Bence elektrikli bisiklet alacaksanız mutlaka bunlara bakın. Çünkü fiyat olarak da bunlar çok daha ucuzlar. Şöyle bir genel tanıtım yaparsak çok basit böyle bir şey var. Işıkları açıp kapatıyorsunuz. Sinyaller, korna. O kadar, başka bir şey yok. Göstergesi de böyle bu şekilde. Devir saati var. Burada da bir tane akü göstergesi var. Burada da farlar açık olduğu zaman yine bir tane de sağ sol sinyalin lambası var. Çok çok basit. Küçük ufak tefek bir şey. Şöyle göstereyim. Koltuk altı var. Koltuk altı bagajı var. Bu güzel bir ayrıntı. Eşyalarınızı falan buraya koyabilirsiniz. Şöyle bir şarj cihazı var. Bir de şöyle bir küçük bir bagajı var. Bunlar güzel bir özellik. Farklı modellerde bu bagajın altında da yer var. O da açılıyor fakat bu modelde açılmıyor. Frenler olarak tambur, kampana var frenler olarak. Yani böyle bir model. Bunların sadece belli bir sürede bir akülerin mutlaka yerlerinin değişmesi lazım. Aküleri bunların çok önemli. Akülerine iyi bakıldığı zaman herhangi bir şekilde sorun sıkıntı yaşamazsınız. Önemli olan dediğim gibi aküleri. Aküleri de şu anda yaklaşık olarak 650 TL civarlarında bir adet aküsü, daha uyguna da bulabilirsiniz. İkinci elde bulabilirsiniz. Fakat aşağı yukarı o civarlarda.
Yani sadece bunlar belli bir süre sonra akü sorunu çıkartıyor ve benzinli motorlara göre veya 50 cc Çin malı motorlara göre çok çok daha uygun. Tek sıkıntısı 25'e 30'u geçmediği için trafikte hiçbir şekilde gidilmiyor. Kenardan da gidilmiyor. Arabalar çok fazla sıkıştırıyor ve sessiz olduğu için de hiç gözükmüyor. Yani kaza yapma ihtimaliniz veya birinin size çarpma ihtimali çok yüksek. Trafikte kullanıma uygun değil. Hani şehir içinde falan güzel ama otobanda veya işte 30'un 40'ın üstünde gidilen yollarda bu çok yavaş kalıyor ve çok tehlikeli. Bundan bahsedeyim. Bu çok önemli bir detay. Akülerle ilgili de gelirsek bununla ilgili ben kısa bir video çektim. Bu akülerin üstüne ben numara yazdım. 1, 2, 3, 4 diye. Bu akülerin mutlaka belli bir sürede bir bu akünün buraya, bu akünün buraya, bu akünün buraya bir şekilde düzgün bir şekilde yer değiştirmesi lazım. Eksinin bağlı olduğu akü her zaman için çok daha çabuk yıpranıyor. Yani artı ile eksi 48 voltun olduğu aküler bütün yük aslında bunlardan geçiyor. Şarj olurken de deşarj olurken de. O yüzden mutlaka bu akülerin belli bir sürede bir yer değişmesi lazım. Aynı zamanda neden yer değişmesi lazım? Bazen de balans yapıyorlar. <clears throat> Bazen bazı aküler çok fazla doluyor, bazısı çok fazla dolmuyor. Şimdi bunun şarj aleti şöyle çalışıyor. 48 volt. Önemli olan şarj aleti 48 volt olduğu zaman şarj aletiniz şarjı kesiyor. Bazı aküler şöyle oluyor. 12 volt akü. Bu bazı akü 10 volt oluyor. Bazı akü 14 volt oluyor. 10 volt olduğu zaman akü belli bir voltajın altına düştükten sonra şarj olmaya başlıyor. 14 volt olan akü de çok fazla şarj olduğu için şişiyor, ısınıyor ve sorun oluyor ve iki tane akü çöp oluyor. Bunlar da seri bağlı olduğu için içlerinden bir tane hücre bile gittiği zaman bütün elektrikli bisikletin şeyi bozuluyor, sistemi bozuluyor. O yüzden bunlarda aküler seri bağlı olduğu için aküleri çok önemli. Çok fazla bunların içinde de 2, 2, 2, 2, 2, 6 tane hücre var 12 volt akünün içinde. Bir sürü çok fazla seri bağlı olduğu için bu akülerin biraz dikkatli olmak gerekiyor. Aküleri iyicene bitirmemek gerekiyor. Aküleri ne kadar sık ve çabuk şarjı takarsanız kullandıktan sonra o kadar iyi olur. Ne kadar çok dolu olarak kullanırsanız, çok fazla bitirmemeye çalışırsanız o kadar çok daha uzun ömürlü olur. Ve bir de dediğim gibi aküleri mutlaka belli bir sürede bir, benim yaptığım gibi bakın 1, 2, 3, 4 diye numara yazdım. Bu akülerin mutlaka değişmesi lazım. Önemli olan akü. Yani gerekirse benim yaptığım gibi belli bir sürede bir bu aküleri sökün. 14.4 volta ayarlayın. O harici bir güç kaynağıyla şarj edin. Veya akü şarj cihazı alın. Ve ölçü aletiyle mutlaka bunların belli bir sürede bir voltajlarını kontrol edin. Kutup başlarından bir tanesini çıkartmanız gerekiyor. Bu şekilde ölçtüğünüz zaman doğru sonucu alamazsınız. Ondan sonra tek tek kontrol edin. 14.4 volt civarında olması lazım. İyice dolduktan sonra 13.8, 13.9, 13.5 civarında olabilir. Eğer bir akü 9, 10, 11 gibi civarlarında kalırsa o aküyü mutlaka çıkartıp harici olarak şarj edin. Yoksa o akü yüzünden hem o akü bozulacak hem ondan sonra o akünün voltajını başka bir akü alacak. Bu sefer diğer akü de aşırı şarjdan bozulacak. Isınacak mısınacak ve benzeri sorunlar olacak. O yüzden ona mutlaka dikkat edin. Bir de şöyle bunların arkasında motor var. Bunların motor arkada.
Zincir aktarmalı falan değil. Şu şekilde böyle bir motor var. Böyle. Tabi bu eski bir model olduğu için farlar çalışmıyor. Sinyaller çalışıyor, kornası çalışıyor. Fakat böyle bir gündüz ledi var. En azından yolu aydınlatmıyor ama sağdaki, soldaki, önden gelen, arkadan gelen arabalar görüyor. Böyle bir model. Bu şu anda böyle bir motorun fiyatı 7500 TL arasında değişiyor. 2000 TL, 1500 TL olanları var fakat onlar aküsüz satılıyor ve onlar gerçekten çok kötü olmuş. Yani granajları kalmamış, kazalı, yamuk yumuk. O yüzden eğer o fiyatları alacaksanız mutlaka gidin bir kontrol edin. Aküsüz satılanları mutlaka bir akü takın, kontrol edin. Belki motoru bozulmuştur, beyni bozulmuştur. Yani bu elektrikli bisikletlerde en pahalı ve önemli olan şey aküsü, geri kalan beyni. Şunların şurasında böyle bir beyni var. Eğer kısa devre olmadığı zaman veya suda ıslanmadığı zaman o beyinleri de bir sıkıntı olmuyor. Bir de motorun içinde de sensörler var. Eğer bu motorda çok fazla çukura girmezsiniz veya çok fazla suya falan girmezsiniz, içine su girmezse bu motor da kolay kolay bozulmaz. Ama dediğim gibi en önemli olan şey akü. Bunların daha uzun ömürlü kullanmak için mutlaka tek kişi ne kadar hafif, ne kadar az kilometre gidip ne kadar düz yolda, ne kadar sakin ve düzgün kullanırsanız bu aküler de o kadar uzun ömürlü olur. Dediğim gibi çok fazla ani gaz açmazsanız ve çok fazla aküleri zorlamazsanız aküler yaklaşık olarak 2 yıl falan gider. Şu anda benzin 30 TL civarlarında, neredeyse 30 TL olacak. Ve 4 tane akü aldığınız zaman 400 TL, 500 TL de akü var. 5, 10, 15, 20, 2000 TL. Yani bir arabanın deposunu fullleyeceğiniz 50 litre 1.0 normal şehir içi arabası kullandığınız arabayı bir depo fullleyeceğiniz yerine bunu alıp en kötü, iyi veya kötü şartlarda kullanırsanız 2 yıl boyunca kullanabilirsiniz. Ve dediğim gibi 25-30 km hız yapıyor. 25-30 kilometrede menzili var. Tabii 10 aşağı 10 yukarı bunlar size bağlı. Hızını öyle arttırabilirsiniz. O şekilde. Yani ben kendim de daha önceden kullandım uzun süre. İlk çıktığı zamanlarda almıştım. Yükü maraton almıştım. 1500 TL o zamanlar sıfırını. Tek olarak akü sorunu yaşamıştım. Onun haricinde başka bir sorun yaşamamıştım. Bunlar dediğim gibi 50 cc Çin malı olan motorlara göre çok çok daha ucuz ve çok daha sağlam. Bir tek akü, yani beyin ve motoruna kullanıcı hatası, su kaçırmazsınız veya çok ciddi kaza maza falan bir şey olmazsa bunlara herhangi bir şekilde sorun olmuyor. Bunların kötü yanı tabii artık parçaları falan yok. O yüzden artık kendiniz bir çözüm bulabilirsiniz. Dışı falan sizin için çok önemli değilse. Bu arada bunların motorlarında falan bir sıkıntı falan olmuyor. Hiç ben ne kadar çok kullananlar var mesela bu motorun. Hiçbir şekilde motorundan dolayı hani böyle fiziksel fiziksel bir darbe almadığı zaman bir sorun falan yaşayan görmedim. Çok fazla o yüzden şeye takılmayın. Önemli olan aküler. İkinci el alırsanız da mutlaka akülerinin yeni değiştiyse mutlaka akülerin garanti kağıdını, faturalarını, en önemli detaylardan bir tanesi de aldığınız faturada buradaki seri numarasıyla faturadaki seri numarasını mutlaka kontrol edin. Buradaki seri numarasına bakın. Eğer buradaki seri numarası kazınmışsa veya faturası yoksa o motor büyük ihtimal çalıntıdır. Çünkü çok bunlardan çalıntı olanları var. Ona dikkat edin. Aküleri yeni falan değişti dediyse mutlaka akünün garanti kağıdı olur veya akünün nereden aldığını öğrenin.
O da önemli. Ona da mutlaka dikkat edin. Birazcık doğaçlama bir video oldu. Konudan konuya atladım fakat aklıma geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve aküyü alırsanız mutlaka akü aldıktan sonra aküler hiçbir şekilde sallanmasın. Benim aküler mesela şu anda sabit değil. Bunlar sallandığı zaman da zarar veriyor. İçindeki plakalara sallanmasın ve hiçbir şekilde su falan gelmesin. Kutup başları benim biraz küflü. Kutup başları küflü olmasın. Ne kadar küflü olduğu zaman biraz iletkenliği engelliyor. Kabloları mutlaka kontrol edin. İkinci el akü alacaksınız, mutlaka açın. Akülerini kontrol edin. Bazı akü kabloları çok ince oluyor veya ekli oluyor veya kısa devre falan olmuş oluyor. Akülerini mutlaka kontrol edin. Burasını falan mutlaka bir açın. Kablolarını dediğim gibi kontrol edin. Buraya mutlaka ben kendim sigorta taktım. 30 amper. Buraya mutlaka 25 amper, 30 amper veya 20 amper. Buraya kendiniz bir sigorta takın ve bu sigortaya kolay erişebileceğiniz bir yere koyun. Giderken kısa devre olur, yangın çıkar, bir şey olur. Bunu kapattığınız zaman voltaj kesiliyor. O yüzden bu önemli, mutlaka böyle bir şey yapın. Sigorta bunlarda olmuyor. Mutlaka kendiniz şöyle bir sigorta da ekleyin. Yani göstergesi böyle, bu şekilde. Genel olarak her şeyinden bahsettim sanırım. Bahsetmediğim bir şey var mı? Şöyle diğer tarafını falan göstereyim. Hava biraz karardı, kusura bakmayın. Yani diğer tarafı da böyle. Dediğim gibi şöyle bir ışıkları var. Işıkları yoksa bu arada mutlaka ışıklarını kontrol edin. Işıkları yoksa kendinize mutlaka böyle bir led falan takın, bir ışık yapın. Bunların bu arada ampulleri 48 voltta çalışıyor. Ampulleri falan patlamışsa ampulleri bulmanız çok zor. Benim yaptığım gibi böyle led takabilirsiniz. Bu ledler 12 volt. 1K veya 10K direnç takıp ledleri bu şekilde böyle kullanabilirsiniz. Bu ledleri de bu arada fren müşürün kabloları var. O kabloları kısa devre yaptım. Sürekli frene basılıymış gibi gözüküyor. O şekilde böyle yanıyorlar. Bu arada bunlarda frene bastığınız zaman veya gazı bıraktığınız zaman aküleri kendisi şarj ediyor. Şarj etme olayı da var. Bu STMAX ZWD 406L modelinde iki kişilik biraz uygun. Buraya böyle tek kişi bindiği zaman buraya da böyle bir kişi binip böyle, hatta orada ayak koyma yerleri falan var. Fakat iki kişi binmenizi çok fazla önermem. Ve bütün bu tarzda böyle elektrikli bisikletlerde şu böyle göbek oynar. Bu göbeği falan kontrol edin. Ama sıfır aldığınız zaman bile bu göbek oynar. Ve dediğim gibi farlarını falan mutlaka kontrol edin. Ezan okunmaya başladı tam videodayken. Böyle. Yani genel bir özet yaparsam akülerini mutlaka kontrol edin. Eğer aküler yeni değişti diyorsa mutlaka akünün faturası, kağıtları vardır. O kağıtları kontrol edin. Motorun mutlaka faturası olsun. Çalıntı falan olmasın. Yoksa trafik polisleri falan durdurduğu zaman faturası nerede diyor. Ve buradaki faturadan buradaki şeyi sorguluyorlar. Ona mutlaka çok dikkat edin.
Aküleri yoksa mutlaka bir yerden akü bulup akü takıp motoru bir deneyin. Beyninde sorun var mı veya başka bir yerinde sorun var mı? Eğer trafikte falan kullanacaksanız mutlaka ışıklarını kontrol edin. Farlarını, kornalarını kontrol edin. Çalışıyor olsun. Veya çalışmıyorsa bile mutlaka kendiniz böyle bir ışık falan takın. Dediğim gibi hiçbir şekilde gözükmüyor. Ve yani kaza yapma ihtimaliniz veya birini size çarpma ihtimali çok yüksek. Özellikle gece kullanıyorsanız mutlaka böyle bir ışık gibi falan bir şey takmanız gerekiyor. Yani tek kişi düz yolda şehir içinde kullanırsanız bunlar aslında mükemmel. Çukura girmezseniz, yağmurda falan ıslanmazsa bunlar gerçekten 50 cc Çin malı motorlara göre çok daha ucuz. Bende mesela Mondial Revolver 50 vardı. Tamam, o biraz daha hızlı yapıyordu ama 1000 kilometrede bir, 2000 kilometrede bir kayış kopartıyordu, motor yağı falan. O zamanlar bile pahalıydı. Şimdi düşünün, şimdi çok çok daha pahalı. Ben de geçici süreliğine bunu aldım. Böyle şehir içinde sağa sola gitmek için bunu aldım. Normalde Alfa Romeo var bende biliyorsunuz. Fakat şehir içinde bunu kullanıyorum. Pedallarını mutlaka kontrol edin. Aküsü falan azaldığı zaman en azından pedallarla biraz zor da olsa gidilebiliyor. Benim mesela pedallar çalışmıyor. Pedallarını mutlaka kontrol edin. Şarj aletini kontrol edin. Şarj aleti 48 volt olsun. Şarj aletinin orijinal olup olmadığını kontrol edin. Şarj aleti de bu arada aküler için çok çok önemli. Yani genel olarak böyle bu şekilde. STMAX ZWD 406L modeli. Bu da yaklaşık olarak 2012 yılından beri kullanılıyor. 2012 yılına göre Çin malı sonuçta bu. Ona göre bayağı yine iyi, sağlam kalmış. Kullanan kişi bayağı iyi, iyi bakmış. Ben çünkü daha önce bir 3-4 tane daha farklı modele baktım. Yani çok çok kötüydü. Yine bu model ona göre çok fazla kötü değil. Başka söylemek istediğim bir şeyler falan var mı? Yok. Aklıma gelen başka bir şey yok. Dediğim gibi biraz doğaçlama bir video oldu. Öyle aklıma gelenleri paylaştım. Deneyimlerimi, kullanıcı yorumumu paylaştım. En önemli olay dediğim gibi aküsü, beyni, bir de bu arkadaki tekerleğindeki motor. Onun haricinde başka bir genelde sorun olmuyor. Şöyle ön tarafından da göstereyim motoru. Şöyle göstergesini gösterdim zaten. Ön taraftan da böyle. Bu modeller biraz ince tekerlekli, o yüzden yağmurda veya dönerken falan dikkatli olmanız gerekiyor. Ve eğer daha güçlü bir model istiyorsanız 5 akülü olanlara 1000 watt ve 6 akülü 7 akülü olan modellerine bakmanız gerekiyor. Onlar biraz daha hızlı gidiyor, biraz daha uzun kilometre yol gidiyor. Fakat onlara da 250 wattın üstünde olduğu zaman da bir ara ehliyet, sigorta falan istiyorlardı, plaka istiyorlardı. Onu da kontrol edin mutlaka. O konuyu da araştırın, o konuya da çok fazla hakim değilim. Diğer modeller 60 kilometre gidiyor, 80 kilometre hızlı yapanlar var. O modellere de bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz.
Çift amortisör var. O zamana göre güzel. Şu anda çoğu 50 cc Çin malı motorlarda çift amortisör yok. Ama iki kişi dediğim gibi binmek biraz sıkıntılı. Ama yine de idare ediliyor. Binilebiliyor. Neyse, böyle bir video çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Varsa sorularınız yorumlardan yazabilirsiniz. Almak isteyenlere böyle bir şey almalarını tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. 1500-2000 TL alıp gidip kendiniz de bir de akü alsanız 3000 TL, 2500 TL falan bir elektrikli bisikletiniz olur işte şehir içinde böyle sağa sola gitmek için veya şehir içinde kullanacaksanız şehir içinde bayağı normal gündelik kullanılabilir. Fakat dediğim gibi çalıntı olaylarına dikkat edin. Aküsünü falan bundan çok fazla çalıyorlar. Mutlaka kilidini, zincirini falan kontrol edin. Güvenli bir yerde bırakın. Çalınmasın. Bir de dediğim gibi faturaları, evrakları falan olsun. Onlar olduktan sonra çok fazla bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Sanırım herhalde her şeyden bahsettim. Almak isteyenlere dediğim gibi tavsiye ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.